Kusura bakmayın, devam ediyoruz. Şimdi Suriye sınırı 900 kilometre olduğuna göre bu sınırlar ya refah sınırı olur ya da savaş sınırı olur. Ya barış ya da fakirlik sınırı olur. 900 kilometre bu sınırlar ki halkın arasına sıkı tutarsan bu ki halk da orada ölür. Sonra bunu da böyle bırakırsan elinden uçar, ona kontrol edemezsin. Nasıl bir küçük kuş varsa onu sıkarsan ölür, bırakırsın da uçar. Aynı şekilde. Bu bölge ya barış, refah ya da savaş, fakirlik olur. Onun için bunu iyi analiz etmemiz lazım. Bunu iyi görmemiz lazım. Bunu detaylı şekilde. Bilindiği gibi biz Türkmenler olarak Suriye'yi 1000 seneden fazla hüküm sürdük orada. Suriye'nin coğrafyasını, tarihini, şeklini, şimesini, her şeysini biz yani onu ürettik, yarattık, onu yaptık. Ta Osmanlı Devleti yıkılana kadar orada bildiğiniz gibi orada bizim Türk askerimiz maalesef çok bir katliama maruz kaldı. Yaralarımız öldürüldü. Yani orada bu Lawrence'in eğittiği, beslediği pisler hiç bizim 1000 senelik bizim onları korumamızı hiçbir değer vermediler. Hala da ben onlardan pek umutlu değilim. Çünkü Türkiye ne kadar da iyilik yaparsa, ne kadar da güzellik yaparsa, gidiyor bir medya kuruluşu, işte Türkiye suyu kesti, işte Türkiye bilmem ne yaptı, şu yaptı, bu yaptı. O düşmanlığın o kadar kolay alaflandırması inanılmaz gibi biliyor musun? Bir dizi yapıyorlar. İnsanlar tarihi okumadan o diziyi okuyarak, o diziyi seyrederek bir düşmanlık yaratılıyor. Bakın biz size söyleyeyim. Türk milleti hayat boyunca hep mazlumların yanında kaldı. Gözyaşlarını dinlendirdi. İnsanlara yardım el uzattı.
Bu bizim Türklerin geleneği, şeyi, yani bu hayat boyunca böyle. Bakın şimdi şunu söyleyeyim. Hatta Türkler bazen din değiştirdi. Mazlumların yanında durmak için. Bakın Müslümanlar, Türk insanları Müslüman oldu. Bildiğiniz gibi Farslardan Müslümanların arasında savaş vardı. O savaştan dolayı onlar Türkler böyle baktılar, seyrettiler o savaşı. Kim yenecek, kim yenilmeyecek. Baktılar Müslümanlar yenecekler. Gittiler Müslümanların yanına durdular. Onları yardım ettiler, onları kurtardılar Parslardan. Aynı şekilde bakın bizim Hazar Türkleri kimseden olmamak için böyle yani pozitif durumda olmak için ne Hristiyan oldular ne de Müslüman oldular. Dediler biz Yahudiliği seçeriz. Şimdi bunu geçtikten sonra şunu söyleyeyim, dönelim bizim Suriye meselesine. Şimdi bu rejim, katil rejim bizi Suriye insanlarını varillerden, varillerin içine en ucuz dinamit koyarak, çubuk koyarak, bazen mıh koyarak bunları sonra bir 5 kilometreden varilin maliyeti 100 dolar, bunu atıya bir mahalleyi yok ediyor. Kim vurdu, kim öldü, kim kaldı hiç umurunda değil. Çocuk, çoluk. Sonra bu bile onların gücü yetmedi bize. İnsanın, Suriye insanı, Suriye halkı o rejime karşı ısrarca durdu. Yani dedi gideceksiniz siz. Üstünden gitti İran Şialerini getirdi. Hizbullah Şialerini getirdi. Gitti Irak Şialerini getirdi. Pakistan, Afganistan hepsini getirdi. Bu rejime destek verdiler.
İnsanlarımızı öldürdüler. Büyük büyük katliamlar yaptılar. Bizim Suriye insanlarını caydırmak için böyle o kadar sert vurdular. O kadar baltalardan insanları kestiler. Belki insanlar biraz korkar, geri adım atar. Ama bizim insanlarımız hiç geri adım atmadı. Bir gençlerimiz bir kutu ilaç ulaştırmak için bir yaralıya inanın canını fida ederdi. Bir insanımız bir resim, o katliamın resmini çekmek için canını verildi. Kimse demesin Suriye insanı fedakarlık yapmadı. Bizim Suriye insanların yaptığı fedakarlık hiç kimse yapmadı. Bizim Suriye'de Suriye vatan askeri yok. Bizde Suriye işgal askeri var. Bizde rejimin askeri, o çeteyin askeri var. İnsanları öldüren asker var. Bakın şunu söyleyeyim size. Suriye'de hiçbir silah yok Suriye'yi savunacak şekilde. Ama bütün silahlar sivili öldürmek için var. Napalm var, kimyasal var, her türlü silah var ama ancak ve ancak çocukları öldürebilir. Yaşlıları öldürebilir, kadınları öldürebilir, sivil insanları öldürebilir. Biz böyle bir rejimle karşı karşıya kaldık. Şimdi kimse bu rejime dolaylı şekilde hiç ve hiç buna destek çıkmasın. Bunlar çeteler, bunlar katiller, bunlar 10 milyon Suriyeliyi yerlerinden yok ettiler. Artı 1 milyon insanı da cezaevinde öldürdüler. Onun için bir insan bu Suriyelileri geri çevireceğim dediği zaman, bunları geri çevireceğim, bunlar köylerine dönsün. Onu söylemeden önce bu gerçekleri bilsin. Bakın size söyleyeyim, hiçbir Suriyeli burada kalmaz.
Yeter ki orada insanlar can güvenliği ve mal güvenliği olsun. Hatta can güvenliği olursa mal güvenliği de pek önemli değil. Bakın size söyleyeyim. Biz Suriye'den, Suriye büyük bir devlet. Büyüklüğü nereden geliyor? Bakın size söyleyeyim. Bizim petrolümüz var. Bizim gaz var. Doğal gaz. Bizim 60 milyar ton fosfat var. Bizim arazimiz var. Ucu bucağı yok, tarıma müsait. Bizim ticaret müteşebbis büyük insanlarımız var. Bilim adamlarımız var. Bizim turizm, size söyleyeyim, turizm bizim Arap ülkelerinden en favori yer Suriye'dir. Turizmde biz 20-30 milyon turizmin civarındadır. Sadece Türkiye'den 1 milyon giderdi. Onun için kimse endişelenmesin. Yeter ki bu rejimi yok olsun. Bu rejim aslında bu bölgeye beladır. Hem PKK'yı besledi, onlara kamp kurdu, onları eğitti. Onları gece gündüz silah verdi. Hala da silah veriyor. Fırat'ın doğusunu, bütün Fırat'ın doğusunu bıraktı onlara. Orada insanların köyleri yok ettiler. Şehirleri yok ettiler. DAEŞ adı altında, DAEŞ de kendilerin yarattığı, bu rejimin yarattığı bir örgüttür. Onun da şimdi sadece rejim kullanmıyor, PYD kullanmıyor, o PKK'ler kullanmıyor. Dünya devletleri de kullanıyor onu. Onun için bir kimse bu Suriyelileri döndürmek isterse şunu söyleyeyim. İlk önce bu varsa gücü, imkanı varsa bu uluslararası devletlere baskı yapsınlar. Başka devletlere baskı yapsınlar. Bu rejimden, bu rejimi korumadan ellerini kaldırsınlar. Bu bize yeter. Rusya'nın aptal füzeleri bizim şehirleri yok etti. Onun için bir kimsede güç varsa, imkan varsa Dünya arenada, Birleşmiş Milletler'de diplomatislerini kullansın. Avrupa Birliği'nde bu rejimi, bu çeteyi, bu katil grubu yok etsinler, kaldırsınlar. O zaman hiçbir Suriyeli kalmaz. Suriye 10 sene içinde düzgün bir insanlar gelsin, demokrasi olsun, şeffaflık olsun, 10 sene içinde İsviçre'yi geçer. Türkiye'de de faydası olur. Çünkü komşun iyiyse sen de iyisin. İyi akşamlar, bu kadarına bu gece. İnşallah ikinci şeyde buluşuruz. Sağ olun, var olun. İyi günler.